Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PES oynuyoruz. Oyuna girdim diye. Bakın arkadaşlar, kadrom böyle, rakip çöp. Bota karşı oynadığım için rakibin çöp olması normal. Profesyonel oynuyorum bir de mod olarak.
Evet, bize katılan tüm izleyenlere keyifli bir akşam diliyorum.
Benfica.
Çok güzel bir akşam. Futbol için en ideal koşullar. Atmosfer gerçekten inanılmaz.
Başladı mı?
Stat ışıklarının altında şiir gibi bir tablo.
Evet arkadaşlar. Denilson attı.
Bölgede trafik biraz yoğun olsa da atmosfer Stoichkov!
Torres, Torres, Stoichkov. Ah be.
Doğru yarış başladı adeta.
Ah be Stoichkov. Rakip aldı topu gidiyor ya. Arkadaşlar lütfen abone olup like atmayı unutmayın.
Geçmeyi başardı.
Ve zil tuşunu açmayı da.
Offside yok.
Şut deniyor. Topu geri değerlendirebilir.
Bizim kale çok iyiydi.
Sıra dışı bir müdahale.
Siz atamazsınız ortaya.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
You can find, you can find. Değişik.
Kısa oynamayı seçtiler.
Koşun. Bas, bas, Kante.
Benfica için güzel bir karşı atak şansı. Da güzel ilerliyor.
Kante, N'Golo Kante. Koşuyor, N'Golo Kante.
Kurtulmayı başardı.
N'Golo Kante. Ah be, gol olmadı.
Kale büyük tehlike atlattı.
Kaleci açıyı kapattığını düşündü. Tribünlerde ise pek güven göremedik.
Torres.
Harika şut.
O
Pas yerini bulamadı.
Stoichkov.
Yani bu da bir seçenek.
Kaybetti topu.
Gözler hakemde.
Yoda açık son.
Ama hakem oynayın diyor.
Hiçbir şey yok.
Müdahale. Hakem serbest vuruş dedi.
Kime verdi acaba? Bize vermiş. Neyse ya, yanlışlıkla rakibi attım.
Her iki takımda da gayret var ama gol yok.
Temposu düşük bir maç diyemeyiz. İki tarafta hareketli bir maç çıkarıyor şu ana kadar.
Beckham gelsin top var ya.
Ve evet, başladığı gibi bitiyor.
Uzaktan bir şut çekeceğim.
Kim mi? Daha iyi paslar gördük.
Beckham.
Kim mi? Neden öyle attın bu topu? Pası.
Etrafında kimse yok. Uzaklardan deniyor.
Ah be.
Kaleci dışarı çıkışını izliyor.
Ben ikiyim.
Evet Gökhan, kendine öfkeli gibi. Yine de teknik adamın takdirini kazandı.
Açık son. I thinking son. Saka. Saka.
Sağ kanattan harika bir koşu.
Saka. Kim mi? Hiçbir şey yok. Çıkmadı da top. Biz de.
Ortaya müdahale geldi. Köşe vuruşu kullanılacak.
At.
Çok güzel fırladı.
Torres. Ah be.
Ve top uzaklarda.
Dakika bir gol bir yapacak. At.
Başarısız bir taç oldu. Rakip için kolay bir top. Ve pasa müdahale geldi.
Tchouaméni.
Skor 0-0 olabilir ama mücadele kalitesi 10 üzerinden 10.
Hernandez. Andy Dozer.
Oyunu iyi açtı.
Highway. Andy Dozer.
Ve ilerliyor.
Hayır. Hayır. Hayır.
Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada. Aradan bir pas. İlerleyecek bir yol buldu.
Stoşkov.
Ve şut!
Stoşkov ve gol.
Golü! Şimdi böyle şeyler şansla olmaz. Bu kendini geliştirme arzusunun ve rekabetçiliğinin eseri.
Çok güzel bir gol.
Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik.
Devre arası.
Heyecan dolu ilk devrenin ardından herkes ikinci devreyi sabırsızlıkla bekliyor.
İlk yarıda oynadıkları bu güzel futbol taraftarlardan büyük beğeni topladı. İkinci yarıda da bu etkili oyunu sürdürmeye çalışacaklardır diye düşünüyorum.
Benfica devreyi 1-0'lık skorla önde kapattı.
Stoşkov. Stoşkov. Ya kaybetti topu Stoşkov.
Aksiyon kaldığı yerden devam ediyor. Şu ana kadar maçın kaderini belirleyen şey atılan gol oldu.
Yeneceğiz. Kaleciye atacağım birazdan pası.
Sağ oynuyor. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Ve müdahale etmeyi başardı. Kimmi.
Koş.
İki tarafın arasında yalnızca tek gollük bir fark var.
Ay topu. Hernandez. Hernandez.
The attendance for this match was 71,649.
Dönüşünü çok güzel önlediler. Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
Torres.
İşte şans!
Atamadı.
Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Yer yarılsa da içine girsem diyor muhtemelen.
Ah be Torres. Atamadı golü. Ben kiyip. Ne diyorsun lan sen? Gel buraya.
Stoichkov!
Ah be.
Vururken aklından
N'Golo Kante oynuyor muydu diye bakacağım.
Evet, olmayacak iş değildi ama sıra dışı bir performans gerekiyordu.
Ha, oynuyormuş. Ne bileyim, oyun N'Golo Kante'ye hiç var gelmedi ki. Kas. Saka.
Beklenen gol ilk devrenin son anlarında geldi.
Beckham.
Maçta 1-0'lık skor var.
Saka. N'Golo Kante.
İyi okudu. Etkili bir hamle.
Kante.
Artık tam olarak bu yaklaşımla devam etmeleri gerekiyor.
Kante. N'Golo Kante.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Koşuyor.
Böyle devam edebilecekler mi? Göreceğiz bakalım.
Ah be. Ben kıyıp. Gel buraya. İshak. İshak.
Maçın kalan son 15 dakikası.
Koş. Koş. Koş.
İlerlemenin yolunu buldu. Hızlı yükseklere çıkıyor.
Ah be.
Ve gol!
Gol oldu.
Maç ellerinden kayıp gitmek üzereyken bir şekilde ayağa kalkmayı başarıyorlar.
Şimdi ben yenmez, size gol atmaz mıyım?
77 minutes.
Parçaların böyle bir araya gelişini izlemek
Number 9.
Saka.
inanılmaz keyifli.
Substitutions taking place.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Artık tek bir soru var. Bu enerjiyle devam edip galibiyeti getirecek golü atmayı da başarabilecekler mi? Kararlılıkları için övgüyü kesinlikle hak ediyorlar.
Denilson. Ah!
Ama artık başarılı bir girişimin zamanı geldi.
Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Denilson kontrolü eline aldı, ileriye doğru gidiyor. Vites yükseltiyor.
Denilson. Ve neredeyse ağları havalandırıyordu.
Substitution in progress.
Savunmayı yarayacak koşucu denince akla onun adı geliyor. Sebebi de bu işte.
Denilson. Ölen Denilson.
Yani artık biraz daha acele etseler iyi olur. Topun karşı sahaya çok daha hızlı geçmesi gerek.
4 added minutes has been indicated.
Son bir şans daha. En az 4 dakikalık ilave süre oynanacak.
Acele işe şeytan karışır. Neden acele ediyor?
Diğer yöne bakıyor. Denilson. Buraya kadar maç bitti. İki takım da puanla ayrılsa da ikisi için de ideal sonuç olmadı.
Uzatma yer var daha. Uzatma yer var. Yokmuş.
Bugün bir puanla yetinmeli.
Görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki sefere tekrar buluşabiliriz.